Sevgili dostlar, ikinci bölümü bugün paylaşacağım sizlerle. Yine aynı konu, bilim ve felsefe ilişkisi. Fakat tabii başladığım şeyleri tekrarlamayacağım ama biraz daha farklı bir şekilde yaklaşacağım. Ve bugünkü konumuzda yine kadim döneme değinecek olursak, Platon'un yani Eflatun'un dört tane erdeminden başlayabiliriz. Bunlar adalet, cesaret, ölçülülük ve bilgelik olarak ileri sürülmüş erdemler. Bu erdemler o dönemde geçerli olduğu gibi bugün dahi geçerli. Yani bugün de bilge olmak, cesur olmak, ölçülü olmak ve aynı zamanda adil olmak son derece önemli. Adalet kavramı son derece önemli bir kavramdır ve bu ahlak felsefesine yol açmıştır. Yani bu dört erdem ahlak kuralları olarak düşünülebilir ve ahlak felsefesinin de temelini oluşturur. Zamanla Platon'un yani Eflatun'un ahlak felsefesi değişik ahlak okullarına, felsefi okullara ve akımlara neden olmuştur. Bunlardan mesela etik, Aristoteles'in etiğinde realist felsefe vardır. Yani gerçekçi felsefe, yani beş duyuya dayanarak oluşturulan düşünceler, bakış açıları ve felsefe ve ahlak. İkincisi Immanuel Kant. Ondan geçen haftaki videomda söz ettim. Immanuel Kant bildiğiniz gibi Alman filozof, 1700'lerde yaşamış. O da aynı Platon gibi idealist bir kişiydi. Ve Immanuel Kant'ın da kendine göre bir takım normları vardı, ölçütleri vardı ve onun felsefesine de normatif felsefe denir. Veyahut da deontoloji denir. Yani görev felsefesi. Bildiğiniz gibi Immanuel Kant göreve çok önem veren, akıl mantığa çok önem veren ve çok ilkeli davranan bir filozoftu. O açıdan onun etiği idealist etik olarak kabul edilebilir. Teleolojik etik var bir de. Bu amaca yönelik etiktir. Yani ahlak kavramının bir amaca yönelik olmasını savunan ve bir amaç için uğraşılan, mesela din etiği dediğimiz şey esasında bir teleolojik etiktir. Niye? Çünkü insanlar işte cennete kavuşmak için bu dünyada iyilik yaparlar. Bu dünyada insanlara yardımcı olurlar ve yaptıkları bu iyiliğin de cennette ödülleneceğine inanırlar. Bu inanç da onlar için bir amaçtır ve bu amaca yönelik bir etik geliştirirler, bir ahlak sistemi geliştirirler. Buna da teleolojik etik denir. Maddeci etik vardır. Spinoza'nın etiğidir bu. Spinoza ilk önce işte İspanya'da doğmuş, sonra Hollanda'da yaşamış. Materyalist bir bakışa sahiptir, maddecidir. Ve onun etiği de yani maddeye dayanan, aynı Aristo'nun devamı olan bir bakış açısıdır. Ondan sonra da daha geç zamanda, yani 19. yüzyılda pragmatik etik geçmiştir, yani gelişmiştir. Pragmatik etik bir kere faydacı etiktir. Yani bir iyilik yapmak veya güzellik yapmak bir faydaya yönelik ise eğer, insanlığa yönelik ise ona işte Charles Peirce tarafından geliştirilmiş olan bir etik, yani ahlak akımıdır. Dolayısıyla bunlar işte zaman içinde gelişmiş ve Batı'da da işte Kant'tan sonra değişik felsefi okullar oluşmuştur. Buna deontolojinin insanın belirli görevlere sahip olması gerektiğini ve ahlakın da bu görevler çerçevesinde şekillenmesi gerektiğini söylemiştir Immanuel Kant. Aynı dönemde Osmanlı'da tasavvuf ahlakı da gelişmiştir. Çünkü bir tasavvuf akımı vardı ve tasavvuf dediğimiz şey zaten dinin bir daha üst felsefi bakış açısıdır. Dolayısıyla tasavvuf ahlakı bir felsefi ahlak olarak da düşünülebilir. Şu halde tasavvuf ahlakından da söz edilebilir ve bunlar da 5 temel ilke veya erdeme dayanır. Tasavvuf ahlakı: Edep, iman, ihlas, hizmet ve ilim. Şimdi edep dediğimiz şey sınırlarımızı tanımak. Yani edepli olmak ne demektir? Terbiyeli olmak, ölçülü olmak. Ve buna da işte her zaman tasavvuf ehli çok önem vermiştir. Onlar da edep yahu sözü çok önemlidir. İman, beş duyu ötesi bir gerçekliğin var olduğuna iman etmek ve ona göre hayatını ve ahlakını yöneltmek ve düzenlemek bir çeşit teolojik ahlaka yakın bir olaydır bu iman kavramı. Sonra ihlas vardır. İhlas doğru, samimi ve beklentisiz olmak. Bu tabii ahlakın çok önemli bir yönüdür bu. Beklentisiz olmak. Yani bir şeyin karşılığını beklemeden iyilik yapmak. Bir şeyin sadece samimiyetten, içten geldiği için yapmak. Buna da ihlas deniyor.
Sonra hizmet vardır. Hizmet karşılık beklemeden yine aynı ihlas gibi, fakat imanla birlikte insanlara faydalı olmak, hizmet etmek. Bu da tabii ahlakın bir parçasıdır. Sonra da ilim gelir. İlim aslında bizim anladığımız anlamda pozitif bilim değil, daha ziyade insanın maneviyat içinde elde ettiği değerler, bakış açıları ve buna tasavvuf ilim demiş. Dolayısıyla bu beş ilke veya beş erdem çerçevesinde bir tasavvuf ahlakından söz edilebilir. Ve bunların içinde tabii Platon'un ileri sürdüğü erdemlerden de söz etmek gerekir. Çünkü mesela onun üzerinde durduğu adalet kavramı her dönem için, her zaman ve ileride de geçerli olacak olan bir erdemdir. Adil olmak. Ne demektir adil olmak? İnsanın hak edenin hakkını vermek demek anlamına gelir. Yani bir insan eğer belli bir göreve talipse onu işte kendi avantajına ve çıkarına göre değil, o adamın, o insanın yetiştiği değerler ve o insanın hak etmesi gerekir. Ve hak etmeyi teslim etmek, hakkı teslim etmek adaletin en önemli yönüdür. Tabii adaletin iyi, yani iyi demeyeceğim ama hem ödül hem de ceza tarafı vardır. İkisi de hakla ilgilidir. Neden? Çünkü bir ceza vermek aslında hak ettiği için o cezayı almak anlamında olmalıdır her zaman. Hiçbir zaman hak ettiğinden fazla bir ceza vermemek gerekir. İşte bu da adaletin en önemli ilkeleri veya prensipleri olarak düşünülebilir. Tabii adaleti sadece insanlarla düşünmemek lazım. Adalet doğayla da ilgilidir. Doğaya da adil olmamız lazım. Yani doğanın da hak ettiğini teslim etmemiz lazım. Doğa nasıl teslim edilir hak ettiği? Ona iyi davranarak, onu yok etmeyerek, denize, havaya, suya, toprağa, hayvanlara ve bitkilere yeteri kadar değer vermek, onlara bakmak, yüceltmek, onları korumak insanların görevidir ve bu da bir ahlak kavramıdır. Yani hayvanlara kötü davranmak bir çeşit tırnak içinde ahlaksızlık olarak düşünülebilir. Dolayısıyla doğaya, hayvanlara ve bitkilere doğru davranmak da bir ahlakın parçasıdır. Burada tabii hangi kriterlerle bu ahlakı geliştireceğiz? Burada iki kriter var. Biri zeka, bir de akıl denilen kriter. Yani zeka nedir? Zeka kısa vadeli, hemen karşındaki problemi çözmeye yönelik olan düşünce şeklidir.
Peki akıl nedir? Akıl uzun vadeli. Yani yaptığın işin, aldığın kararın adil olması için uzun vadeli düşünmek gerekir. Yani biz bu insana veya herhangi bir şeye bir ceza verdiğimizde bu cezanın sonuçlarını hesaplamamız lazım. Acaba fazla mı veriyoruz, az mı veriyoruz veya verdiğimiz ceza o insanı daha yüceltip daha topluma kazandıracak mı yoksa tamamen kaybettirecek mi? Bütün bunlar akılla ilgili şeylerdir. Çünkü akıl uzun vadeli düşünüp sonuçları hesaplamayı gerektirir. Ve bunu yapmamız lazım. Yani çok zeki insanlar hemen karar verirler ve belki de çok başarılı da olurlar. Çünkü zeka hemen önündeki problemi çözmeye yöneliktir. Ama uzun vadede o zekanın pek işe yaramadığı ve sonucunun kötü olduğu pek çok örnekte görülmüştür. Dolayısıyla burada akıl ve zekayı ayırmak ve onlara değerlerini tam olarak tanımlamakta yarar var. Bir de cesaret demiş Platon, Eflatun. Cesaretin de iki türlü olduğuna inanıyorum. Biri cahil cesareti, biri akil cesareti. Cahil cesareti zeka ile, akil cesareti ise akılla ilgilidir. Yani akil, akıl zaten aynı kökten gelen iki sözcüktür ve aklını kullanan insan ancak doğru karar verir ve cesurca gerekeni yapar. Yani adalet ve cesaret birbiriyle akıl sayesinde bağ kurar. Ama zeka oldu mu işte biz buna cahil cesareti deriz. Yani o anda bir şey aklına gelir ve hemen onu çözmek için atılır, cesurca atılır, belki de başarılı da olur ama kısa vadeli bir çözümdür bu. Uzun vadeli değildir tabii. Tabii ölçülülük de bir diğer erdem olarak bütün bunları bir araya getiren bir kavramdır. Yani adalette, cesarette ve diğer davranış şekillerimizde ölçülü olmakta çok büyük yararlar var. Yani aşırıya kaçmamak. Çünkü aşırılık ve aşkınlık insanı bir bakıma, aşkın olmak belki iyidir ama aşırıya kaçmak kötüdür. Çünkü neden? Aşırıya kaçan insan mutlaka bir hata yapmak zorunda kalır. Onun için her zaman her kültürde mutlaka ölçülü olmaya önem verilir. Batı kültüründe dört tane kavram gelişmiş bu aydınlanma dönemi dediğimiz 16. 17. yüzyılda ve bunlar ahlakla birlikte doğayı ve evreni anlamak için ileri sürülen ilkelerdir. Bunlardan da çok kısa söz edeceğim. Bunlar nesnellik, yerellik, pozitiflik ve indirgeyiciliktir. Nesnellik her şeyin madde olduğuna inanmaktır ve maddeye önem vermektir. Oysa ki bu geçerli değildir. Yani kuantum artık bu Maddenin enerji olduğunu ve sadece bir elle tutulan cisim olmadığını bize kanıtlamıştır. Bunu da gelecek haftaki konuşmamda anlatacağım. Diğeri yerelliktir. Yerellik de etkileşmelerin daima yerel oldukları anlamına gelir ki bu da klasik fiziğin bir varsayımıdır. Pozitiflik ise ölçüme dayanan bir bakış açısıdır. Her şeyin bir ölçüme dayanması gerektiğini varsayan ve kabul eden bir bakıştır ki bu da bazı yönlerde doğru olmakla beraber her şeye uygulanamaz. Nitekim dördüncüsü de indirgeyiciliktir. İndirgemek demek her şeyin en küçük parçasını alıp bulmak ve parçalarına ayırdıktan sonra o her neyse onu anlamaya gayret etmek demektir. Ama indirgeyicilik dediğim şey de yine klasik fiziğin nesne, kavram ve her türlü parçaya bölmek, ayırmak ve en küçüğü aramak. Bugün modern fizik bile işte en küçük parçacığı hala arıyor. İşte Higgs parçacığını buldu fakat onunla da yetinmiyor, devam ediyor. Tabii bu konular çok daha ayrıntılı ve ileri bir fizik anlayışı gerektirir ama ben size bunu gelecek hafta çok daha özet olarak anlatmaya çalışacağım. Bu haftaki konuşmamız burada kısa oldu biraz ama yani en azından anlatmak istediklerimi size özetledim. Ahlak felsefesi üzerine biraz sohbet ettik. Gelecek haftada biraz daha kuantum kuramından söz edeceğim. Bildiğiniz gibi ben bu videoları YouTube'da ve aynı zamanda Facebook'ta yayınlıyorum. YouTube kanalıma abone olursanız, Haluk Berkmen diye girerseniz orada benim kanalımda bu videolarım, birçok videolarımı göreceksiniz. Eğer oraya abone olursanız görüşlerinizi, bakışlarınızı, yorumlarınızı da ekleyebilirsiniz. İyi günler, teşekkür ederim.